Gitmiyor, ağlıyoruz. Bu bizim çirkinliğimizden. Yoksa onun yaptığı her şey zaten güzel. Ayet-i kerimede demiyor mu? Bütün faziletler Allah'tandır. Bütün kötülükler nefsinizdendir. Allah'ın fiilini kabul edememek, itiraz etmek, üzülmek bizim eksikliğimizden kaynaklanıyor. Halının üzerinde gezen karınca nakşın ne olduğunu anlamıyor ya, göremiyor ya. Nakşı tam göremediği için onları anlamsız sayabilir. Çünkü o küçük, karınca küçük. Halıdaki nakşı iyi bir görüşle bakan görebilir ancak. İbrahim Hakkı Hazretlerinin ve Vasıf'ın dediği de budur. Tefviz-i umur etmek, o ne yaparsa doğruyu yapar, Allah yanlış bir şey yapmaz deyip ona bırakmak ve rahat etmektir. Gemiye bindiniz. Sırtınızdaki yükleri, çuvalları kaptana itimat edemeyip de hep sırtınızda mı bekletirsiniz yoksa yere mi indirirsiniz? Efendim belki denize düşer diye sırtınızda bekletirseniz onun altında siz ezilirsiniz. Oysa gemiyi yürüten var. Kaptana itimat etmeniz lazım.